Merhaba arkadaşlar, Bodrum gezisi sırasında yürüyüş yaparken gündemle ilgili fikirlerimi paylaşmak istediğim bir video hazırlamak istedim sizlere. Biliyorsunuz malum uzman öğretmenlik sınavı var. Ben de içerikler hazırlıyorum. Önce kısa notlar serisiyle başladım. 16 ayrı sayıdan oluşan bir e-kitap hazırladım. Yani çalışmaya hiçbir şekilde fırsat bulamayanlar için en azından konulara genel bir bakış açısı sunmak için bu notları hazırladım. Bununla yetinmeyip geniş özetlere başladım. Geniş özetlerde konuları derinlemesine inceledim. Diğer taraftan da kavram haritaları yayınlamaya başladım. Daha detaylı çalışmak isteyenler için alternatif üretmeye çalıştım. Daha sonra deneme sınavları oluşturmaya başladım ve şu ana kadar 8 tanesini yayınladım. Oluşturduğum bu kısa notları, deneme sınavlarını, kavram haritalarını, geniş özetleri tamamen ÖBA sitesinde yer alan PDF dokümandan hazırladım. Çalışmalarımın hiçbirinde alternatif bir kaynak bulunmamaktadır. Ve daha sonra bir arkadaşımın ısrarı üzerine video çalışmalara başladım. Ama bu video çalışmalarını yapmayı hiç istemiyordum. Çünkü ben topluluk önünde konuşmayı böyle çok böyle bilir kişi gibi anlatmayı falan seven birisi değilim. Hatta ilk 5 videoyu konuşması sadece slide şeklinde kısa kısa notlar serisinden derledim. Daha sonra arkadaşım ısrar edince hadi dedim bir tane çekin, böyle alele acele bir tane video çektim. Sonra baktım yorumlar çok güzel, insanlar ilgi gösteriyor. O zaman ben bunun devamını getireyim dedim. Ve bu şekilde yani sadece okuyarak çalışmak istemeyenler için hani alternatif, hani yürüyüşlerde filan böyle dinleyebileceği dijital ses dosyası şeklinde ve işitsel öğrenenler için de güzel bir alternatif olabileceğini düşünmeye başladım. İşte ben bütün bu çalışmaları ben uzman öğretmenim, sizlere bakın bunları takip edin kesin kazanırsınız amacıyla değil, sizlere tamamen yardımcı olmak amacıyla yapıyorum. Yani bir iki tane kısa notlar serisi paylaştıktan sonra beni yayın evleri aradı. İşte bize içerik üretir misiniz vesaire. Çok yani teşekkürler, tabii kıvanç duydum, yani mutlu oldum. Fakat yani adamın böyle işte bu işten bir rant, işte bir para kazanmak bilmem ne falan böyle şeylerle geçmesini istemedim. Bu çünkü beni çok üzerdi. Yani kibar bir şekilde kabul etmedim. Hatta uygulama App Store'dan uygulama sahipleri yine teveccüh etti, teklif ettiler vesaire. Yine aynı şekilde kibar bir şekilde kabul etmedim. Peki ben bu çalışmaları neden yapıyorum? Tabii ki sizlere faydalı olmak beni teşvik ediyor. Ama en nihayetinde ben bir hani grafik tasarıma meraklı olduğum için, zaten bunları yapmayı sevdiğim için önümde de böyle bir konu var. İyi o zaman ben bununla ilgili tasarımlar oluşturayım. İnsanlar baksın, incelesin, yararlansın. Hatta uzun vadede sadece uzman öğretmenlik konularıyla ilgili değil, yani spesifik düşünmeden eğitim pedagojisinde kendini geliştirmek isteyenler için, belki KPSS'ye hazırlanmak isteyenler için, söz konusu bu eğitim alanlarında master, doktora yapmak isteyenler için zaten çok kirli olan bu sosyal medya ortamına güzel, temiz, şeffaf dokümanlar oluşturarak internette çok uzun yıllar farklı amaçlarla kullanılabilecek bir arşiv oluşturmayı amaçladım.
Yani süreç bu noktaya getirdi. Bu çok önceden planlanmış bir şey değildi. Süreç bir anda kendini bu noktaya getirdi. Ve şimdi düşünüyorum, yıllar geçtikçe bu eğitim dokümanlarının farklı amaçlarla, kişisel gelişim amaçlı kullanılabileceğini düşünmeye başladım. Yani malum işte bu sınavı kazanalım, kazandıralım, 1000 lira kazanalım, 2000 lira kazanalım. Bunun için değil. Kendi sevdiğim grafik tasarım alanında sosyal medyaya kalıcı eğitsel içerik arşivi oluşturmak amaçlı bir projeye girmiş oldum. Sınav iptal olur, olmaz, gelecek sene iptal olur veya uzun yıllar sürer. Bunlarla hiç ilgilenmiyorum. Sonuçta uzun ölçekli eğitim pedagojisine interaktif bir katkı sunuyorum. Ve ne güzel bir his ki Telegram'da, Instagram'da, YouTube'da böyle samimi bir ortam oluşturduk. Benim Telegram grubum zaten bir 6 aydır vardı. Hatta adı da Eğlenerek Öğreniyoruz'du. Ben yine kendi çapımda, sınıfımda yaptığım etkinlikleri, öğretmen arkadaşlarımıza faydalı olabilecek etkinlikleri, gezi gözlemleri vesaire birçok şey paylaşıyordum. Kitap tavsiyeleri falan. Mesela yaptığım gezilerde mutlaka bir kitap evine uğruyordum. Eski paylaşımlarımdan görebilirsiniz. İşte öğretmenlere, eğitimcilere ne faydalı olabilir veya çocuklar için hangi kitapları tavsiye edebilirim? Bunları paylaşıyordum Instagram'da, Telegram'da. Gittiğim sergilerden, müzelerden, antik yerleşim alanlarından içerikler paylaşıyordum. Yani zaten ben bu alanın içerisindeydim. Umarım ki bu sosyal medya hesaplarım, işte Telegram grubu, Instagram grubu filan, ileride eğitime dair çok daha eğlenceli projelerde bir araya gelebileceğimiz bir çatı olarak kalır. Kısaca amaçlarımı anlattıktan sonra şunlardan bahsetmek istiyorum. Çalışmalarımın hiçbiri derme çatma, sağdan soldan aparılmış konuları içermiyor. %100 ÖBA ve %100 el emeği olduğunu vurgulamak istiyorum. Bu arada ben bu çalışmaları yaparken çeşitli Instagram sayfalarından, web sitelerinden, eğitimle ilgili web sitelerinden bana güzel destekler geldi. Çalışmalarıma PDF olarak ulaşmak isteyenler için seçilöğretmen.com sitesine, mebders.com sitesine, öğretmenler.net sitesine ve muhtelif birçok siteye bu çalışmalar yüklendi. Kimilerini kendim yükledim, kimileri de web sitelerinin sahipleri tarafından yüklendi. Yani bu beni mutlu etti çünkü ticari bir amaç gütmüyorum. Hiçbir siteyle, bir uygulamayla bir ortaklığım söz konusu değil. İsteyen herkes bu içeriklerimi isim belirterek her yerde paylaşabilir. Hatta siz de beğendiğiniz herhangi bir içeriğimi kullandığınız sosyal medya hesabından paylaşmanız farkındalık oluşturmak açısından, çalışmalarıma katkı sunmanız açısından çok değerli olacaktır. İşte bütün bu çalışmalarım, testler, özetler, deneme sınavları, kavram haritaları eşgüdümlü, birbirini destekleyici şekilde ilerliyor. Öyle ki ben hatta cevap anahtarlarında bile ÖBA'nın dışına çıkmıyorum. Olur da cevap anahtarındaki bu seçenekleri açıklama ihtiyacı duyuyorum ve konuları işlerken aralardaki farkları belirterek daha sağlıklı, anlamlı bir öğrenme gerçekleştirmiş oluyorum. Yani dediğim gibi biz bu çalışmaları yapıyoruz fakat Bu geçici bir süreç. Biz eğitime dair her türlü çalışmaları yapmaya devam edeceğiz. Onun için sadece uzman öğretmenlik olarak düşünmeyin. Telegram grubumuza tüm eğitimci arkadaşlarınızı ekleyebilirsiniz. Konularla ilgili her türlü sorularınızı Instagram'dan yazabilirsiniz. Ve tabii ki tüm bu çalışmaları yaparken illaki arada imla hataları, ufak tefek böyle hatalar oluyor. Ben bunlara hemen müdahil oluyorum. Hemen tüm sitelerden, tüm platformlardan bunları güncelleyerek sizlere tekrar sunuyorum. Kısa notlar serisi bitti. Geniş özetler serisi bir hayli emek gerektirdiği için biraz zaman alıyor. Kavram haritalarında ise sonlara doğru yaklaştık. Eğer başarabilirsem nasıl kısa kısa notları e-kitap halinde tek PDF'de paylaştıysam bu kavram haritalarını da ve geniş özetleri de çalışmalar bittiğinde tek PDF halinde paylaşmayı düşünüyorum. Ben biraz da özgürlüğüme düşkün birisiyim. Yani gelecek bir site bana işte şu kadar para karşılığında gel sadece bizim site için bunları yap veya bir kitap, bir yayın evi, gel bizim yayın evi için şu çalışmaları, şu özetleri çıkarsana şu kadar para. Ya bu beni sınırlayacağı için, zaten ticari beklentim olmadığı için bu şekilde özgür olarak yoluma devam ediyorum. Baş öğretmenlikle de ilgili sorular geliyor bana. İşte baş öğretmenlik için de hazırlayacak mısınız vesaire. Bunları pek çok kez açıkladım ama tekrar vurgulayayım. Uzman öğretmenlik konularının tamamı baş öğretmenlik konularını da içeriyor. Yani uzman öğretmenlik konularına çalışarak baş öğretmenliğe de çalışmış oluyorsunuz. Fakat baş öğretmenlikte ekstra 3 modül var. Ve ben bu ekstra 3 modüle zaman ayırabilir miyim? Zaman yetişir mi? Bunu gerçekten bilemiyorum. Ve çok düşük bir ihtimal olarak görüyorum. Ama en azından uzman öğretmenlikle ilgili çalışmalarıma da baş öğretmen adayları çalışabilir. Şu ana kadar bahsetmiş olduğum sitelerden yaklaşık 300-350 bin indirme gerçekleşti. Tabii bu çalışmaları herkes WhatsApp'tan birbirine gönderiyor, Telegram'dan atıyor, videosunu paylaşıyor, Facebook'tan paylaşıyor. Yani onları saymak mümkün değil. Onları da sayarsak herhalde milyonun üzerinde olduğunu düşünüyorum. Ve bu anlamda gerçekten ilginize çok teşekkür ediyorum. Çünkü bu beni çok teşvik ediyor. Ve ben de böyle o sevdiğim grafik tasarım işlerine devam ediyorum. Tabi sürekli uzman öğretmenlikle ilgili içerik hazırlamak böyle biraz sıkıcı geliyor ama işte o yazdığınız mesajlar, güzel sözleriniz filan bir şekilde beni motive ediyor ve devam ediyorum. Sınav iptal olur, olmaz, gelecek sene ne olur bilinmez. Fakat en azından yani iptal olsa da olmasa da bu süreci eğitimle ilgili güncel yaklaşımları bir şekilde incelemiş oluyoruz. Ve sınava sadece benim kaynaklarımdan hazırlananlar için şöyle bir tavsiyede bulunabilirim. Çeşitli sebeplerden dolayı çalışmaya zaman ayıramayanlar için kısa notlar serisi. Detaylı çalışmak isteyenler için kısa notlar, kavram haritaları, geniş özetler. Derinlemesine çalışmak isteyenler için de tüm gönderdiklerimi, tüm paylaştıklarımı incelemelerini tavsiye ederim. Evet, şimdilik bu kadar. Daha sonra gerekli olursa yine bu sohbete kaldığımız yerden devam ederiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.